بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Bugün çok mutluyuz. Geçen yıl bu zamanlar camilerimiz sizlere hasretti. Bir yıl boyunca camilerimizde bazen cemaatle namaz kılamadık ve yaz kurslarını yapamadık. Hüzünlendik. Ama bu sene Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Salgın hastalığın biraz olsun azalmasıyla, vaka sayılarının azalmasıyla Temmuz ayı ile Ağustos ayında altı hafta kadar ülkemizin tüm camilerinde, tüm Kur'an kurslarında Rabbimizin kelamı, Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek, temel dini bilgileri, sevgili Peygamberimizin hayatını, dünyaya kazandırdığı ahlaki değerleri öğrenmek için camilerimizi doldurdunuz, taşırdınız. Allah sizlerden razı olsun. Rabbim eksikliğinizi göstermesin. Ben her zaman diyorum ki, çocuk sesleri ile çınlamayan, süslenmeyen camilerimiz gariptir. Camilerimizde bu yıl iki milyon kadar siz ve sizin kardeşlerinizle bu bilgileri öğrettik. Elhamdülillah. Ülkemizdeki insanların yüzde seksen küsürü temel dini bilgilerini, yapılan araştırmalar bunu gösteriyor, Yaz Kur'an kurslarımızda camilerimizdeki hocalarımızdan öğreniyorlar. Yüzde yirmiye yakın kısmı da örgün eğitimle öğreniyorlar. Demek ki yaz Kur'an kurslarımızın ehemmiyeti, önemi burada öne çıkıyor. O yüzden ben sizleri tebrik ediyorum. Annelerinizi, babalarınızı tebrik ediyorum. Hocalarınızı tebrik ediyorum. Altı hafta boyunca ektiklerinizi biçiyoruz, ektiklerimizi biçiyoruz. Çok güzel şeyler öğrendiniz. Hayatınız boyunca Sizin rehberiniz olacak. Düsturlarınız, ahlaki ilkeler, Kur'ani bilgiler, bunları asla unutmayacaksınız sevgili gençler. Öğrendiğimiz şeyleri unutmamak için tekrar edeceğiz. Bol bol tekrar edeceğiz. Hafta sonları mutlaka mahallemizdeki camimize gidip yaz Kur'an kursunda ders aldığımız hocamıza yazın öğrendiklerimizi tekrar etmek şekliyle ona derslerimizi verelim. Korona hastalığının en önemli zorluklarından birisi nefes alamamak. Zaman zaman görüyorsunuz değil mi? Hastanelerde ağzına hava verilen o hastalarımızın hava makinasına bağlı olan hastalarımızı görüyorsunuz değil mi? Onların ben şöyle düşündüğünü zannediyorum. Allah hepimizden uzak eylesin. Bütün hastalarımıza şifa versin. Ya Rabbi beni buradan kurtar. Rahat nefes alayım. Sana daha fazla ibadet ede- edeceğim. Sana daha fazla beş vaktin haricinde nafile namazlar kılacağım dediğini biliyorum. Allah hastalarımıza şifalar versin. İşte bu yüzden şu Cenab-ı Hakk'ın bizlere nasip etmiş olduğu bu nimetlere karşı şükretmek için ibadet ediyoruz sevgili gençler.
Ya çağır şurada bal yapanlarını, ya kovansız bırakma Allah'ım. Mahyasızdır minareler, göğü de kehkeşansız bırakma Allah'ım.
Bismillahirrahmanirrahim. Vektüb lena fi hâzihi dünya haseneten ve fil ahireti inna hudna ileyk. Bize bu dünyada iyilik yaz, ahirette de iyilik yaz. Şüphesiz biz sana doğru olan yola yöneldik. Araf suresi Musa Aleyhisselam'ın duası. Selam olsun Musa Aleyhisselam'a.
Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad.
وما أنزل إليك من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Devletimizi payidar, milletimizi bahtiyar eyle. Bizi, anne babamızı ve tüm müminleri bağışla. Bizlere dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle.